Merhabalar. Şimdi emektar Venüs'ümüze bir P U B G testi uygulamayı düşünüyorum. P U B G, P U B G ve Subway Surfers. Girelim P U B G'ye. Bakalım on dakika falan, <laughs> on dakika dayanır da. Yani böyle full P U B G oynasam bir yarım saate biter herhalde. Batarya. Değiştim bir de kaç kere de. Şimdi başlayalım. Tahmin ettiğim gibi aslında şu an fena değil. Şu an oynanabilir seviyede. Bakalım maç başlayınca ne olacak? Ya şu an evet bir drop girdi şu an. Tahmin ettiğim gibi sağa sola bakarken ve telefon anında ısınmaya başladı, anında. Tamam. Beraber atlayalım da sustur lan şunu, sustur, konuşmasın. Oh be. Ne çeneniz varmış arkadaş. Şu an uçaktan da atladım. Şu anda öyle çok büyük bir sorun yok. Ama telefon biraz daha ısındığı zaman büyük sıkıntılar yaşatacak muhtemelen. Şu an ben elemanı takip ediyorum değil mi? Evet. Sağa sola bakarken böyle ani ani droplar, hem de ciddi droplar giriyor. Lan ne oluyor oğlum? Lan biri vuruyor. Allah belanı versin. Yumruk yumruk kafasına. Abi. Lan bizim adamı vurdum. Adam kaçıyor. Ya vur şuna. Ya ben gideyim bir şey, silah falan toplayayım, bırak bu boş iş bunlar. Al şu neyse. Oha yani şu an ciddi ciddi. F P S drop. Bir arabaya binelim, dur bakayım bu arabaya biniliyor mu? Sür. Nasıl? Heh, ileri şöyle.
Oo, kasıyor. E, gerçi şöyle bir şey var. Bu telefon için normal yani. Bu telefon yeni bir telefonla değil yani, bir gigabayt RAM var. Bu P U B G Lite gerçi ama normal yani kasması. Şimdi bir de Subway Surfers deneyeceğim. Şimdi biraz oynayayım bunu. Bu maçın sonuna kadar da muhtemelen dayanmaz. Ya dayanır da yani çok kasar, insanı deli eder. Yani çok da zorlamaya gerek yok. Bir beş dakika falan oynayalım yeter. Ölene kadar. Şimdi bir... Ulan Allah kahretsin, ölüyorum. Kaç kaç. Şöyle, sol elim şu an ciddi ciddi böyle var ya, sol elim ısındı yani. Silah ver bana, silah. Al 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 lan şu mermileri. Enerji içeceğimizi aldık. Üst, üst kata bir bakalım. Üst kat. La oğlum üst kat ya, üst kat. Dokunmatik de biraz şey bu oyunda. Oyun telefonu zorladığı için dokunmatiği de zorluyor. Dokunmatiği etkiliyor daha doğrusu. Bu neymiş? Sırt çantası. Yok, ilk seviye ikiyi alalım. Bu neymiş? Polis çeliği, flash bombası. Bu ne? Al al ne varsa. Şimdi eleman var mı buralarda? Yok. Hiç adam yok mu ya buralarda, bir kapışsaydık. Binelim, arabaya binelim ya. Bir adamla çatışmaya girelim. Gidelim şuradan. Ana yola çıkalım. Ay Allah. Lan nereye gidiyorsun? Evet, dokunmatik basmıyor yani. Ara ara dokunmatik hiç basmıyor neredeyse. Çünkü telefon ciddi ciddi ısındı. Şarj nerede ya? Şarj. Oo. <laughs> elli dokuz.
Evet. Şarj neydi? yüzde yetmiş yedi idi. on dakika olmuştur olmamıştır. elli dokuza düştü. Gayet güzel. İşte bu şarj, hadi bu telefon, hadi oyun telefonu değil diyelim. Tamam. Sadece sosyal medya falan. Eyvallah. Ama şarj konusu da çok sıkıntı ya. Oyun oynamasan bile. Oyunda sıkıntı, oyun oynamasan da sıkıntı. Ha, öldüm. Araçta kaza yaptık, Allah belasını versin. Neyse ölünce bırakacağım ya. Oo, elim hızlı git. Nasıl hızlı git? Git bakayım hızlı. Bandaj kullanabiliyor mu ya? Hayır. Abi elim yanıyor şu an ciddi ciddi bak. Şakam yok, yemin ederim. Ya işte P U B G böyleydi. Şimdi telefon şey olduğu zaman, zorladığı zaman ben de şey yapamıyorum pek ya. Oynayasım gelmiyor. Bir de Subway Surfers deneyelim bak mesela. Subway Surfers ne? Bu telefona daha uygun, hafif bir oyun. Yani bir gigabayt RAM için Subway Surf uygun, yani gayet uygun bir oyun. Bakalım deneyelim nasıl bir performans alacağız. Açılırsa. Hangi hesabı seçtim lan ben? Şunu seçelim. İnşallah açılacak bugün. Yarın sabaha kadar açılır inşallah. Ya o, bu telefonu incelediğim önceki videomda arkadaşlar sinirlenmişler işte. Yok Vestel iyi falan, sen şey yapmışsın, çok abartmışsın diye. Ya arkadaşlar işte o an telefon yani çok yavaş olduğu için bir anlık sinirle söylemişim. Aslında Vestel'in yeni telefonları iyi. Yani Vestel kendini düzeltti biraz. Eksikleri var mı? Var tabii ki. Yani ben yerli telefon düşmanı falan değilim. Yani öyle bir anlam çıkmış eski videodan. Öyle bir şey yok. Onu da söylemiş olayım. Şu an başladık. Şu an fena değil. İlk baş için. Dur sesini de açalım oyunun da. Sesini ayarlardan açıyoruz. Evet. Dediğim gibi yani Subway Surfers'ın bu telefonu zorlamaması lazım. Yani çok P U B G gibi zorlamaması lazım. Yani bir P U B G ne, bu oyun ne? Bu oyunu daha rahat oynamam lazım. Bak bu oyun tabi P U B G'ye göre çok daha rahat. Bir zamanların ekol oyunu Subway Surfers. Lan ölüyorduk az daha.
E, güzel. Şu anlık iyi de biraz e, ilerleyince oyun hızı artıyor ya. Ondan sonra telefon yetişememeye başlıyor oyunun hızına. Oralarda biraz kasma oluyor. Tecrübeyle sabit. Şu an iyi. İlk başlarda iyi. Oyun temposu yavaşken iyi. Ama oyun temposu bildiğiniz gibi bir yüz binden sonra falan hızlanıyor. Ondan sonra zannediyorum telefon da oyunun hızına ayak uyduramıyor. Biraz takılmalar oluyor. Takılmalar oluyor. Şu an fena değil. E şu anda öyle çok aşırı akıcı değil ama oynanıyor yani. Oynanır. Öyle çok kötü değil. Ulan az da Tahtalıköy'e gidiyorduk. Güzel ya, güzel şu an iyi. Şu ben şarjım <laughs> şarj kırk dokuz, bir yüzde on daha gitmiş. Muhtemelen beş dakika içinde yüzde on gitti ya. Çok fazla şarj gidiyor ya cidden. Bu telefonun beni en çok yoran, hadi kasmasını falan geçtim. Ağır oyunlar oynam oynamamasını geçtim. Ama en çok yoran beni şarjı yani bu telefonun. Çok çabuk bitiyor, çok çabuk. Yani bataryasını değiştim kaç bir iki kere. Bilmiyorum anakartında mı sorun var. Yoksa bu telefon huyu mu böyle? Bir orijinal bataryasıyla değiştim bir iki kere. Ama yok yani. Aynı hep böyle. kırk yedi olmuş. Yani bir dakika önce geçti en son baktığımda. yüzde iki. Öldük. Devam ya, devam. Biraz, evet, oyun biraz hızlandı. Temposu artmaya başladı yavaş yavaş. Yani iyi öyle. Oyun hızlandıktan sonra da öyle çok aşırı bir kasma değil yani benim dediğim. Yani bu kadar akıcı değil yani. Biraz daha şey oluyor. Telefon oyunun hızına ayak uyduramıyor. Biraz daha şey düşüyor. Akıcılık azalıyor. Demek istediğim o. Yani öyle çok fazla bir donma yok. Evet arkadaşlar, video buydu. Emektar telefonuma bir oyun testi yapayım dedim. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olabilirsiniz. Lan hoşça kalın. Dur öleyim de öyle bitireyim. Ben böyle sabaha kadar oynarım ki ya.
Neyse ölelim şuraya çarpıp. Ölemedim. Şunu alacağım. Neymiş lan bu? Of, öldüm. Evet. Video böyleydi. Bir de en son bir de şarja tekrar bakalım. Oo iyi. Aksın. Para güzel. Of. Akıyor maşallah. Şarjımız kırk dört. Neydi şarjım? Ee, oyuna başlamadan önce yüzde yetmiş yedi idi. on dört dakika geçmiş ve yüzde kırk dört. Karar sizin. Yani bu telefonun telefonda şarj sorunu yaşayan tek ben de değilim. Çok fazla var internette, sosyal medyada şikayetçi olan. Yeni telefonları Vestel'in ama biraz daha iyi, onu biliyorum ama. Ama uzun kullanımda nasıl onu bilmiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.